Bugün çok kişinin başına gelmiş ama çoğu zaman hafife alınan bir konudan bahsedeceğim. Enjektör mazot kaçırma sorunu. Şimdi bakın arkadaşlar, bu iş dışarıdan küçük bir sızıntı gibi görünür. Biraz ıslaklık var, sonra temizleriz denir. Ama işin aslı hiç de öyle değildir. Mazot kaçağı bir dizel motorda ciddiye alınmazsa hem motorun performansını düşürür hem de uzun vadede ciddi masraflara yol açar. İlk olarak kokudan anlarsın. Gerçek bir dizel ustası o keskin yanık mazot kokusunu duyduğu anda bilir ki bir yerlerde sızıntı başlamıştır. Aracı çalıştırırsın, motor sıcakken kaputu açarsın. Eğer hafif bir duman, yanık kurum kokusu ya da enjektör çevresinde ıslaklık varsa işte o zaman durum ciddidir. Bir de genelde şu olur. Müşteri gelir, usta araba sanki bir silindiri eksik çalışıyor, titreme var, sabah geç alıyor der. Çoğu zaman sebep o küçük sızıntıdır. Çünkü enjektör tam basınçta püskürtemez, yanma düzensiz olur. Bu durumda hem çekiş düşer hem de yakıt tüketimi artar. Bu sorunun birkaç temel nedeni vardır. En sık rastlananı bakır conta dediğimiz pulun zamanla oturma yüzeyinden kaçırmasıdır. Şimdi dizel enjektör motorun silindir kapağına yüksek basınçla oturur. Aradaki conta hem ısıyı hem de sızdırmazlığı sağlar. Zamanla bu conta yanar, oturduğu yüzey karbonla dolar, yüzey düzgünlüğünü kaybeder. İşte o zaman mazot yukarı sızar. Bazen de O-ring yani kauçuk konta yıpranır. Özellikle common rail sistemlerde çok sık olur bu. Başka bir sebep de enjektör gövdesinde çatlak olmasıdır. Genelde yüksek basınç altında çalışan enjektörler darbe veya metal yorgunluğu sonucu K-hairline çatlak verir. Gözle görülmez ama testte hemen çıkar. Bir de basit ama sık yapılan montaj hatası var. Enjektör yerine otururken yeterli torkta sıkılmazsa zamanla boşluk yapar ve mazot o aralıktan kaçar. Yani bazen iş sadece bir conta değişimi değildir. Bazen kökten kontrol ister. Ben aracı tezgaha aldığımda önce hiçbir yere dokunmam. Motoru çalıştırırım, birkaç dakika beklerim. Gözüm enjektörlerin oturduğu noktadadır. Eğer oralarda ıslaklık, köpük veya kurumlaşma varsa işareti alırım. Daha sonra motoru durdurur, bölgeyi güzelce temizlerim. Sıkça mazot kaçağı spreyi dediğimiz bir dedektör kullanırım. Kaçak varsa orada hemen kabarcık yapar. Ama asıl teşhis enjektör sökülüp test cihazına bağlandığında ortaya çıkar. Testte sızdırmazlık, püskürtme basıncı ve püskürtme desenine bakarım. Enjektör düzgün püskürtmüyorsa yakıt tam yanmaz. Bu da kurum oluşturur. Kurum arttıkça conta yüzeyi daha da bozulur. Kısır döngü başlar. Eğer sorun contadan kaynaklıysa çözüm basittir. Yeni conta takılır. Ama dikkat! Yeni contayı takmadan önce mutlaka yuva temizlenmeli.
Ben genelde özel bir freze ucu kullanırım. Karbonu sıyırır, yüzeyi dümdüz hale getiririm. Yoksa yeni contayı da yakar. Eğer gövdede çatlak varsa o enjektör revizyonluk olur. Revizyon işleminde iç valfler, nozullar, yaylar kontrol edilir. Gerekirse değiştirilir. Bazı durumlarda revizyon bile çözmez, o zaman değişim şarttır. Bir diğer önemli nokta da montaj. Her enjektör üreticinin belirttiği torkta sıkılmalıdır. Ne fazla ne eksik. Fazla sıkarsan çatlatırsın, az sıkarsan kaçağı kesmez. Ayrıca hortum bağlantılarını ve yakıt hattı kelepçelerini de tek tek kontrol ederim. En küçük gevşeklik yakıt basıncını düşürür. Birçok kişi şunu yapıyor. Biraz akıtıyor ama idare eder. Hayır, etmez. Mazot zamanla motorun içine sızar, yağın içine karışır. Bu durumda yağın koruyuculuğu biter. Motor içindeki metal yüzeyler sürtünür, yağ filmi kaybolur, aşınma başlar. Uzun vadede segmanlar, pistonlar, hatta turbo zarar görür. Bir diğer tehlike de yangındır. Mazot sıcak egzoz manifolduna temas ederse alev alabilir. Ben bunu iki kez yaşadım. Biri kamyonda, biri binek araçta. Allah korusun, saniyeler içinde alev alıyor. Bu yüzden mazot kaçağı sadece bir kir değildir, bir güvenlik sorunudur. Eğer aracınızda mazot kokusu hissediyorsanız, enjektör etrafında kurum birikmişse veya motor sesi değiştiyse fazla beklemeyin. Bir servise gidin ama gittiğiniz servis de bu işi gerçekten bilen biri olsun. Çünkü bazen enjektörü çıkarıp temizleyip geri takıyorlar. Ama conta oturmamış oluyor. 2 hafta sonra aynı sorun geri geliyor. Ben her zaman şunu söylerim. Bir arızayı bir kere tam yap. Bir daha o parça seni üzmesin. Kısa vadeli çözümler uzun vadeli zarar getirir. Aracı tezgaha aldım. Bu araç bir DC motor. Ama anlatacağım işlemler tüm common rail dizel motorlarda aynıdır. Motoru bir süre çalıştırıyorum. Amacım sıcaklık altında sızıntıyı net görebilmek. Çünkü bazı kaçaklar motor soğukken görünmez, genleşme başladığında ortaya çıkar. Gözüm hemen enjektör yuvalarına kayıyor. Bakın, burada dikkat edeceğimiz şeyler. Enjektör etrafında nemli mazot lekesi var mı? Kurum birikmiş mi? Kabarcık veya köpük oluşuyor mu? Şimdi kamerayı yaklaştırıyorum. Buradaki enjektör çevresine dikkat edin. Kurumun ortasında ıslak, koyu renkli bir alan görüyorsunuz. İşte burası sızıntının başladığı nokta. Bu kurumun altı genelde çamur gibi olur. Parmağınızla dokunduğunuzda yapışkan bir mazot kurum karışımı hissedersiniz. Bu görüntü contanın kaçırdığının açık işaretidir. Şimdi motoru durdurdum. Önce yüzeyi güzelce temizliyorum. Mazot temizleyici veya özel solvent kullanabilirsiniz. Temizledikten sonra mazot kaçak test spreyi sıkarım. Bu sprey yüzeye film gibi yayılır. Kaçak varsa kabarcık yapar. Spreyi sıktıktan sonra motoru yeniden çalıştırıyorum.
Birkaç dakika içinde işte bakın burada küçük küçük kabarcıklar çıkıyor. Bu contanın altından mazot kaçtığını net olarak gösterir. Eğer bu testte bir şey göremiyorsanız bir diğer yöntem de enjektörlerin üstünden gelen yakıt dönüş hattını kontrol etmektir. Bazen hortum çatlar, kelepçe gevşer, mazot o noktadan dışarı sızar. Bu da çok sık yapılan montaj hatalarından biridir. Şimdi motoru kapattık. Soğumasını beklemek önemli çünkü sıcak motorda çalışmak hem tehlikelidir hem de enjektör sıkışmışsa yuvasını zedelersiniz. Önce hava filtresi ve bağlantı hortumlarını söküyorum. Sonra yakıt hattını dikkatlice ayırıyorum. Burası yüksek basınç hattı. Kör tapayla kapatmak şart. Enjektör sabitleme cıvatalarını gevşetiyorum. Eğer enjektör çok sıkışmışsa özel çekme aparatıyla nazikçe çıkarıyorum. Asla levye veya çekiçle zorlamayın çünkü silindir kapağını çatlatma riski vardır. Enjektörü elime aldığımda genelde arkasına bir bakarım. Mazot kurumuna bakarak sızıntının yönünü anlamak mümkün. Kurum alttan yukarı doğruysa conta kaçırmış demektir. Yan taraftan kurumu varsa gövde çatlağı ihtimali vardır. Şimdi enjektör yuvasına bakalım. Görüyorsunuz, contanın oturduğu yerde siyah karbon tabakası oluşmuş. Bu tabaka o kadar sert ki normal bir tornavida bile kazıyamaz. Burada yapılan en büyük hata şu. İnsanlar yüzeyi tam temizlemeden yeni contayı takıyor. Bu da bir süre sonra yine kaçağa neden oluyor. Ben özel bir freze ucu kullanıyorum. Sadece o yüzeyi sıyırıyor. Alttaki metali zedelemiyor. Tertemiz hale getirdikten sonra ince bir tabaka kadar ısıya dayanıklı yağ sürüyorum, contanın düzgün oturması için. Yüzey pürüzsüz olmalı ki yeni conta tam sızdırmazlık sağlasın. Yeni contayı yerleştirdim. Enjektörü dikkatlice oturttum. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer konu da tork değeri. Her motorun kendi sıkma torku vardır. Bu motor için örnek vereyim. 6 mm cıvata için genelde 22-25 nm civarıdır. Ne fazla sıkarsınız ne az. Az sıkarsanız kaçırır, fazla sıkarsanız cıvata uzar. Hatta yuva çatlar. Sonra yakıt hattı bağlantılarını yapıyorum, hortum kelepçelerini sıkıyorum. Hepsi bittikten sonra sistemi havasız hale getirmek için birkaç kez kontağı aç kapa yapıyorum. Bu işlem yakıt hattına basınç verir. Motoru çalıştırıyorum. İlk birkaç saniye düzensiz çalışması normaldir çünkü hatlarda hava vardı. Birkaç dakika sonra motor rölantisi düzeliyor. Şimdi tekrar mazot test spreyi ile kontrol yapıyorum. Hiçbir kabarcık yok, yüzey kuru. Bu sızdırmazlığın sağlandığı anlamına gelir. Motorun sesine dikkat edin. Daha tok, daha dengeli. Eskiden tık tık şeklinde yanma düzensizliği vardı. Şimdi tamamen kayboldu. Egzozdan çıkan duman da azaldı. İşte doğru teşhis ve doğru montajın farkı bu. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bir enjektör mazot kaçırmaya başladığında bu sadece motorun performansını değil, çevresini de etkiler. Mazot sıcak bölgelerde kurum oluşturur, bu kurum sensörlere zarar verir, Bazı araçlarda bu yüzden EGR valfi veya turbo basınç sensörü hatası bile çıkabiliyor. Yani basit bir sızıntı zincirleme arızalara yol açar. İkinci olarak bu işleri yaparken ben kendim sökerim diyen arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Yanlış tork, yanlış conta, kirli yuva, bunların üçü bir araya gelirse silindir kapağını kaybedersiniz. O yüzden emin değilseniz mutlaka işin ehline yaptırın.